Evet, neler yapıyorsunuz bakalım görüşmek.
Selamün aleyküm.
Arkadaşlar bugün Çankırı'ya dönüyoruz ve bir sürü valizim var. 3 tane valizim var, bir sürüden kastım. Nasıl taşıyacağım bilmiyorum. O yüzden otobüse dönüyorum. Normalde de trenle dönüyordum. Allah'ım sen bana yardım et. Amin. Bakacağız, göreceğiz. Bakalım, size ara ara vloglamayı düşünüyorum. İnşallah yapabilirim. Ayrıca köyümüzü özledik mi? Tabii ki de özledik. Niye özlemeyelim? Artık bir köyümüzün açılma zamanı gelmiş. Zaten odam da değişti bildiğiniz üzere. Bilmiyorsunuz. <laughs> Bildiğiniz üzere odam da değişti. O yüzden yeni arkadaşlarımla tanışacağım. Ve orada bir tane valizim var. 4 tane valizi nasıl sığdıracağım? Küçük bir dolaba hiçbir fikrim yok. İnşallah sığdırabilirim. Bu konuda çok endişeliyim. İnşallah günümüz çok güzel geçer. Amin. Evet arkadaşlar, annemler hazırlanırken size birkaç tane daha kombinim falan göstermeye karar verdim. Kombinim öncelikle böyle. Rahat bir kombin, yani böyle durduğuna bakmayın. Rahat olduğu için ve ince olduğu için sevdim. Çünkü yolculukta, otobüste falan sıcak. Bu çok gıcırdıyor, sinir bozduğunu biliyorum. Sıcakta falan iyi oluyor. Yani serin tutuyor açıkçası. O yüzden giydim. Niye giydiğimizi <laughs> şu an evin odalarına gidip özlem çekiyorum arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketleri.
Arkadaşlar şu anda Kulu'da indik ve otobüste gelmeyin bence, otobüs pişmanlık. Çünkü neden diye sorarsanız.
Neden? Soruyorum.
Banu Hanım saat yol geliyorum. Yemin ederim hasta olmuyorken hasta olacağım şimdi. Ve çok sıkıldım. Normalde ben hızlı trenle gidiyorum. Çok valizim olduğu için.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Otobüsü tercih ettim bu sefer ama pişmanlık yani, lütfen yapmayın. İnşallah yolculuk bitecek. Yani kaçıncı saatte olduğumuzu sayamıyorum bile. Daha Ankara'ya çok var. 2 saat falan var. Ağlayacağım. <laughs> Konya'dan çıkamıyoruz arkadaşlar.
Çok haklısın. O kadar haklısın ki çok haklısın. En haklısı sensin. O yüzden.
Arkadaşlar şu anda AŞTİ'ye geldim ama nasıl geldiğimi ne siz sorun ne ben söyleyeyim. <laughs> Çok kötüyüm. Bayılacağım şimdi orta yere. Valizlerim bunlar. Ay bayılacağım cidden. <laughs>
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Sevmiş. Ben de onun efendiliğini, hani doğru söyleyişini sevdim.
Ne söyledi Engin Bey?
Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Şu an enerjim daha iyi cidden. Çünkü Çankırı'ya indim sonunda. Allah'a şükürler olsun. Allah'ım hamdü senalar
Allah'ım. Allah'ım sana çok şükür, başka Rabbimden
cidden.
Ve çok mutluyum bunun için. Asıl şu an sıkıntı yurda çıkmak ve yurtta eşyaları yerleştirmek. İnşallah bunu da yaparım ve biter. Ama ben şimdi artık videoyu burada kapatacağım arkadaşlar. Çünkü bundan sonraki süreç çok zorlu bir süreç olacak. Herkese tekrardan teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Ve abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. <laughs> Başka diyeceğim bir şey yok, bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.